Size inanamayacağınız bir şey anlatayım. Bunları hastayım mesela yapıyorum. Bunlar virüsün panzehiri. Ve bu hakikati bilenler bilerek kesiyorlar. Nasıl kesiyorlar? Bunlar fakir fukaraya, öksüze, yetime gidince şehitlerimize bir damla rahmet gidiyor. Ve o giden bir damla rahmet size geliyor. Ve kalbinizdeki benlik eriyor. Yoksa aksi takdirde siz kendi sadakanızı kendi elinizle kesiyorsunuz. Bunları Adana'nın dışına bir yere göndereceğim. Çünkü burada bir çember içine almış, bir lokma ekmek vermiyorlar. Yani normalde Müslümanlar, yani bu bilerek yapılıyor. 3,5 senedir nefes aldırmıyorlar. Bugün yurt dışına gitsem her türlü imkan var, Küba dahil. Diyoruz ya dedelerimiz, ecdadımız o kadar yüz binlerce bu vatan için şehit düştü bu topraklara. Gitmek istemiyorum. Bir adımım ileri, bir adımım geri. Olacak gibi değil yani. Nereye gitsem bir çember içerisine alıyor. Nereye gitsem bir çember içerisine alıyor. İnanın adınız gibi bilin, bize kötü diyenlerin aslında kim bize ne diyorsa aslında o var. Yani şurada bile her türlü yakıştırmayı yapıyorlar. Burası Adana bölgesi. Adliyenin karşısı. Az ileride parkta her şey var. Orada var, orada var, orada var. Tablaların altında otomatik silahlar var. Ya bu dünyayı tek ben mi yok ettim? Bu dünyada tek günahkar ben miyim? Bunlar kendi yazdıkları senaryolara kendileri inanıyorlar da Allah'ın tokadı gelecek haberleri bile yok yani. 3,5 senedir nefes dahi aldırmıyorlar ya. İnsanın zoruna giriyor. Bunları da yapıp Adana'nın dışına göndereceğim. Rahatsızım, ilaç parası yapacağım. Kira, elektrik parası yapacağım. Bundan sonra biz bu milletin haklarını savunamıyoruz. Çünkü herkes her şeyi bilerek yaptığı için yargıya ait, Türk Silahlı Kuvvetlerine ait, emniyet güçlerine emanet. Size bir şey anlatayım.
İçinde bin bir hüzün.
Diyorum size bir şey anlatayım. Size korkunç bir şey anlatayım. Alanya'da yerimizi dağıttıktan sonra biz Allah rızası için bir şey yaptığımız zaman rahmet melekleri geliyor. Ve yeryüzüne gelecek olan bela ve musibetlere set oluyor o rahmet melekleri. Bunu bilenler, çevremdeki bilenler bile bugün bizi 3 kuruşa satanlar yarın feci bir şekilde can verecekler ve veriyorlar da. Çoğunluğu feci bir şekilde ölüyor, zorumuza gidiyor. Neden? Zafer şeytanın oldu. Ama bilerek bu zalimliği yapıp insanlığı yok etmek istediklerinden dolayı bir şey yapamıyorsun belirli bir süre sonra.
Her neyse mübarek bir geceydi. Bir baktım Adana'nın Arıklı köyünden Muhittin dede. Evladım çabuk yetiş dedi. Çabuk yetiş dedi. Üzerime gelen rahmeti kesiyor. Suriye'de canların yine parçalanacak dedi. Subhanallah, cebimde param yok. Aracımı almışlar. Mahsustan örgüte vermişler. Uyuşturucu, fuhuş, yani pis işler yapıyor, kaçakçılık. Bunu Adliye de biliyor. Bilerek aracımı almışlar. Cebimde kuruş yok. Haydi yetiş. Neyse yanıma biraz çiçek miçek aldım. Cebimde harçlık yok. Koştum. Oraya gider gitmez oradaki bekçi hemen tanıdı. Eyvah dedi, bu adam geldi, yaptığımız haltları öğrendi. Neyse o gece kaldım. Bir ışık geldi şimşek gibi o türbenin önüne, bütün karşıdaki imam gördü. İmam PKK'lı. Yani biz PKK'lıdır, FETÖ'cüdür, şu bu değil. Bunların hepsi beyinleri yıkanmış bu vatanın evlatları. Hakikat çıkmadığı müddetçe yok olmaya mahkumuz yani bu bozuk görüşlerde. Şucu bucu dediler. İnsan olduklarını unutturdular herkese. Her neyse o gece orada kaldım. Ertesi günü sabah orada yani ilk gittiğimde korkunç bir şeyle karşılaştım. Mübareğin dediği gibi içeride namaz kılıyorum. Görevli beni gördü, içerideki gence haber veremedi. Genç 25-30 yaşlarında türbenin içinde bayanı tacizde bulunuyor. Fuhuş yani pislik olarak kullanıyor. Ben de namaz kılıyorum. Daha sonra dedi bu normal bir insan değil. Bu bunun için gelmiş. Yani yaptığımız pisliği engellemek için dedi. Muhtarın oğlu, karşıda cami imamı, oradakiler. Recep Tayyip Erdoğan bizim veli nimetimiz diyor. Türbeyi Allah'ın kullandıkları türbe de Horasan'dan gelmiş çok büyük bir Allah dostu, bir alim İslam uğruna şehit olmuş. Neyse hepsi bir araya geldiler. Oradaki gençlere az kaldı beni öldürteceklerdi. Rahatsızlandım. Tuttular beni Tarsus'un sokaklarına attılar. O esnada Suriye'de o canlar parçalandı. Allah muhafaza. Şuurumu yitiriyorum. Hastaneye götürüyorlar. Bir inne vuruyorlar. Sokağa atıyorlar. O parçalanan canları gördükçe Tarsus'un sokaklarında 3 gün yağmurun altında kaldım. Yarın bir gün yargı ve devlet büyükleri devreye girerse o zaman hakikatin bütünü çıkar. Vay be! Allah rızası için yapılan hizmetleri durduruyorlar, rahmet kesiliyor, bedeli bu vatanın evlatları ve yeryüzündeki Müslümanlar oluyor diye hiçbirinizin aklı dayanmaz. Düşünün. Sokaklarda çığlık atıyordum. Geliyor ambulans beni götürüyor hastaneye. O parçalanan canları görüyor. Ve onları bilerek ölüme gönderdiler. Ve şimdi hepinizi yok edecekler. Yoksa bir insan 27 yıllık suskunluğunu niye bozsun?
Ambulans geliyor. Normalde şuuru yerinde olmayan bir insan, yani akıl hastası olarak görünsem de değil. O esnada orada parçalanan canlar ve oradaki bütün askerleri katledeceklerdi. Geçici olarak oradaki hadise durdu da Allah yüzümüze baktı. Yani o giden canların haricinde rakamı belirlemediler. Ya bu can can. Bu gidenler 3 kuruş menfaat için yok edenler yarın sizi yok edecekler. Bundan sonra biz Türk milletinin haklarını savunamıyoruz. Yargıya, emniyet güçlerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine ve güvenilir devlet büyüklerine ait. 27 yıl önce biz hizmetimizi vermedik. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi havuz bu ülkedeydi. 3 kuruş dünyalık bir anlık zevk-i sefa için bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmek isteyenlere karşı 27 yıl direndik ama ne yazık ki onlar bir şey yapamadı. Zamanında dost diye bilip canımız diye sevdiğimiz, her şeyimizi verdiğimiz insanlar yokluğumuzda, düşmanlarımızla bir olup bizi sırtımızdan vurup ölüme mahkum etti ya. O hepsinden ağır geldi. Aslında onlar kendilerini mahkum etti. Geçen bir tanesi çok zoruma gitti. Yardım ediyorsun, tekrar ayağa kalkıyor, tekrar seni sırtından vuruyorlar. 27 yıldır aynı. Geçen bir tanesi 4,5 ay yoğun bakımda acı çeke çeke çeke. La oğlum bak son kapı açmayın dedim. Urfa'da öyle oldu, öbür tarafta öyle oldu. İnsanın zoruna gidiyor. Zafer şeytanın oldu. Zalimlerin oldu. Zalim de kendileriydi. Ya son yer yani son yani yeter 27 yıl nerede yaptık darmadağın. Ya bırakın bura dönsün. Allah'ın izniyle siz ne halt diyorsanız yiyin. Dünyalık olarak eftiklerinin ahirette nasıl ödeyemeyeceğiniz bir fatura var dedik. Ve bilerek orayı da darmadağın ettiler. Olur ki Cenab-ı Allah rahmeti gelir. İnsanlar ayıkır, bizi idam ederler. Öyle de öleceksiniz, böyle de öleceksiniz. Bu kadar insanın, 100 tane ülkenin ahı ve yüz binlerce insanın katliamı. Allah bunu size bırakır mı? Allah bıraksa kulu bırakmaz. Kulları bıraksa inan dışarıdan gelip 100 tane ülke buraya saldırıp burayı darmadağın. Öyle bir çıkmaza sürüklemişsiniz. Bundan sonra yargıya, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve emniyet güçlerine bu vatan ve bu vatanın evlatları emanettir. Kim ne olursa olsun sen sucusun, sen bucusun diye bir insan katledilemez. Bozuk görüşlerle insanları katledecek olursan yeryüzünde insan kalmaz. Yeryüzünde o kadar görüşler üzerine yaşayan medeniyetler var ki en emin görüş Muhammedül Emin'in görüşü, Kur'an, sünnet, hadislerdir. Bu yola girenler nifakları kabul etmezler. Nifakların bedeli candır. Cenab-ı Allah rahmetiyle selamete çıkan kullarından eylesin.
Yani çok ağır bir mesele var. Bak düşünün. Burada 300 milyardan fazla param var. Bir FETÖ'cüsü verdirmiyor, Süleymancısı verdirmiyor. Burada rahatsızım, ocusu bucusu. Düşünün ya, burada ya bir Müslümanız değil mi? Adamlar geliyor, acaba bunun ekmek parasını nasıl alırız diye gelip öyle yapıyorlar. Ya rıza gösteriyor da kalan gösteremiyoruz ya. Adamların cebindeki cep telefonu bir servet. İnan geliyorlar burada birkaç tane parça, ha bu delidir herhalde. Bu sesini çıkarmıyor herhalde diyor. Halbuki ben Allah rızası için sabretmeye çalışıyorum. Gelip burada ekmek paramızı bile alıyorlar ya. Bunlar mübarek insanlar, hırsızlar, her türlü pislik var. 27 yıldır herkes bana her şeyi söylüyor. Tuhaf olan bir şey var. Birine sorsanız bu adamın neyini gördünüz? Hiçbir şeysini. Ne oğlum, siz kendi yazdığınız senaryolara kendiniz inanıyor. Hepiniz akıl hastası olmuş. Allah asi ve nankörlüğünüzden dolayı hastalığınızı tamamen arttırmış, haberiniz bile yok. Ya insanın yüreği yanıyor ya. İnan burası 5000 lira, günlük 5000 lira para kazanacak yerde, durumdayken şurada bulunduğunuz yerde hiçbir şey yok, her şey var. Her şeyi yapıyorlar. Bütün hedef burası. Niye? Allah rızası için bir şey yaptık mı hepiniz burayı niye hedef alıyorsunuz? Siz kendi şeyinize bakın, pisliğinize bakın. Boyunuzu aşmış pis bir... Dünya tarihinde görülmemiş bir şekilde Müslümanlar kendi pisliğiyle gidiyor ya. Dünya tarihinde görülmemiş ya. Bu kadar had aşıldı ya. Bu malzemeleri bile şehir dışına göndereceğim. İşte evin kirası, oradan buradan gelen ufak tefek parayla ayakta duracağım da. Şehir dışına gidecek bu malzemeler. Düşünün. Kimse bilmeyecek nerede üretildiğini. Millet kapışacak çünkü yok ki bu tasarımlar. Hiçbiri yok. Gördü mü millet bayılıyor ama gel gelelim burada canları gidiyor. Ne alıyorlar, ne aldırıyorlar, ne satıyorlar, ne sattırıyorlar. Şunlara baksana, bu tasarımlar, yani bu en küçüğü 1600 çeşit üretebiliyoruz. Bunlar sevgiyle yapılıyor, gittiği yere rahmet olarak gidiyor. Gittiği yere de rahmet olarak giriyor. Sevgi, çünkü niye? Bunun parası nereye gidiyor? Zor durumda olan insanlara gidiyor. Sizin veremediğiniz sadaka verilmiş oluyor. Üstünüzdeki bela musibet def oluyor. Kalan insan dayanamıyor belirli bir noktada. 27 yıl oldu ya. 27 yıl. Adınız gibi bilin. Dara düşüyorlardı, merkezi biliyorlardı. Hiç hepinizin çok tanıdığı meşhur insanlar. Sonra sırtımdan vuruyor. Merkez bitti. Çünkü 3,5 sene ufacık bir şey yapamadınız. Allah'ın bela ve musibetleri geldiğinde gelmeyin kardeşim. Merkezde bir şey yok. Bizde de bir şey yok. Allah rızası için bir şey yaptığımızda rahmetiyle yetişebiliyoruz. Bir şey yaptınız mı? Yok. Yaptırdınız mı? Yok. O zaman gelecek olan bela ve musibete sabredin. Başka çareniz de yok. Kendi hükmünüzü kendi elinizle veriyorsunuz.